Ben küçük bir tırtılım. Ben küçük bir tırtılım, kelebek olmak istiyorum. Kelebek olmak istiyorum. Ama herkes bana diyor ki sen çok çirkin birisin. Sen çok çirkinsin. Kelebek olamazsın. Ben onlar böyle söyleyince çok üzüldüm. Çok üzüldüm. Hayır, ben kelebek olacağım dedim. Kelebek olacağıma inanıyordum. Ama insanlar beni çirkin görüyorlar ve bana kötü gözle bakıyorlar. Başaramayacağımı düşünüyorlardı. Ama ben, ama ben kelebek olacağım dedim. Olacağım dedim. Ve yavaş yavaş yürümeye başladım. Bir ağacın dalları arasında yürüdüm, yürüdüm, yürüdüm. Ve yaprakları yemeye başladım. Sonra büyüklerimden öğrendim ki, büyüklerimden öğrendim ki, kelebek olabilmem için mutlaka bir koza örmem gerekir. Kozanın içine girmeden kelebek olamayacakmışım. Ama diyorlar ki koza çok karanlık. Korkar mıyım dedim. Hayır, hayır korkmayacağım. Başarmak için mücadele edeceğim. Ve yaprakları yiyerek yavaş yavaş kozamı örmeye başladım. Kozamı ördükçe kendi etrafımda bir karanlık oluşuyordu. Ve bir müddet sonra o karanlığın içine girdim. Kozanın içindeydim. Ve ben kozanın içinde mücadele ediyordum. Her taraf karanlıktı ama o karanlıkta ben aydınlık görüyordum. Kelebek olmayı görüyordum. Kelebek olarak kanat çırpacağım günleri görüyordum. Bunun için korkmadım. Bunun için mücadele etmeye devam ettim. Ve günlerce kozanın içinde kaldım. Ve bir gün bir baktım ki bir ışık, bir ışık gördüm. Orayı yavaş yavaş açtım. Orası açıldıkça bir baktım ki o kozanın içinde kanatlarım güçlenmiş. O karanlığın içinde kanatlarım güçlenmiş ve kozayı bir açtım baktım. Güçlü kanatlarıyla çok güzel bir kelebeğe dönüşmüşüm ve kanatlarımı çırpmaya başladım. Kanatlarımı çırpıyordum ve özgürce uçabiliyordum. Ve sevgili çocuklar, gelecekte bir kelebek gibi özgürce kanat çırpabilmeniz için mutlaka bir kozanız olsun. Zorlukları aşabilecek bir yüreğiniz olsun. Zorlukları yenebilecek bir kalbiniz olsun. Ve o zaman Doktor olacaksınız, polis olacaksınız, öğretmen olacaksınız, hakim olacaksınız, savcı olacaksınız. Ama unutmayın, her şeyden önce insan olun. Her şeyden önce insan olalım. Ve kim olursa olsun insanlara hor bakmayalım. İncitecek bir kalple bakmayalım. Ne olursak olalım ama ilk önce ne olalım? İnsan olalım. Ve gelecekte özgürce kanat çırpabilmek için ne yapmamız gerekiyormuş? Evet. Ne yapmamız gerekiyormuş? Evet, kozaya girmemiz gerekiyor. Peki kozaya girmek neydi? Kozaya girmek işte mücadele etmekti. Hedefiniz olsun, o hedefinize mücadele ederek ulaşacağınıza inanıyorum.